Kadın ve çocuk cinayetlerini böyle çağrıştırdı. Cinayetler de, tecavüzler de gerçekten bir kadın olarak beni sokaklarda yürürken tedirgin ediyor. Bir kadın olarak gerçekten o kadar üzülüyorum ki çünkü güvenli bir şekilde istediğimiz her şeyi rahat bir şekilde yapamıyoruz.
Kadınların özgürlüğünü çağrıştırıyor. Yani kadınların artık zincirlerinden kurtulması gerektiğini, hatta kadınların üzerine o zincirin vurulmaması gerektiğini çağrıştırıyor. Artık kadınların da özgür olduğu, gerçekten e, söz haklarının olduğu, e, bir birey olarak toplumda yerinin ve öneminin üst sıralarda olduğu bir dünya diliyorum.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında Yalnız Değilsin temasıyla başladığımız farkındalık çalışması için bir araya geldik. Biz burada bugün kadınlarla zincirlerle çevrilmiş boş sandalyeleri on üç ilçede eş zamanlı olarak konumlandırdık. yirmi beş Kasım'da da saat on dörtte tüm lokasyonlarda ve Menteşe Sınırsızlık Meydanı'nda kadınlarla bir araya gelerek şiddete karşı asla sessiz kalmadığımızı, dayanışmayı güçlendirerek her türlü baskının, tehdidin altından kalkacağımızı bir kez daha vurgulamak üzere bir kampanya başlattık. Kampanya Muğla Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerimiz ve kadın örgütleriyle birlikte organize edildi. Şimdiden tüm kadınları yirmi beş Kasım saat on dörtte meydanlarda bizim sesimizi çoğaltmaya, güçlendirmeye bekliyoruz.